Bak şimdi Erdinç'e geçeceğim ama dün biliyorsunuz Ferit burada işte ikisini ben Yıldıray ile Samime'nin birbirlerine baktığını gözümle gördüm dedi. Yayına bağlanan kişi ismini vermedi ama sizin çok yakınınız. O da ben de orada mesajlaştıklarını gördüm dedi. Öyle bir iddiada bulundu. Ferhat dedi ki bu dedi ama Ferit dedi ki herkes dedi konuşuyordu.
Evet.
Ferhat'tan duydum dedi. Biz de Ferhat Aldemir'e gittik. Ferhat dedi ki evet ben zaten bunu Ferit'e söyledim. Biz de Yıldıray'la Samime'nin birbirlerine bakıştıklarını gördük dedi. Ferhat'ı bir izleyelim.
Samime Kayaslan ve İzzet Sözer arasındaki mesajların açığa çıktığı gün İbrahim Kayaslan'ın yanında olan Ferit Toy, şüphelerin odağındaki gelin ve 22 yaşındaki genç arasındaki dedikoduyu da Ferhat isimli arkadaşından duyduğunu söylemişti.
Aslında o düğünden önce dedikodular var.
Var.
Sen de Yıldıray'la Samime'yi mi gözledin?
Hı hı.
Tam ne gördün?
Bu dedikten sonra bakışma sezdim Müge Hanım yani. Tabii dikkatlice baktım yani.
Yani sen özellikle yani Samime'nin yanında oynadın. Samime kime bakıyor diye mi?
Evet.
Kime bakıyordu?
Yıldıray'a.
Yıldıray ne yapıyordu?
Meydanda dinleniyordu yani.
İbrahim Kayaslan'ın şüpheli ölümüyle ilgili araştırmalarını sürdüren ekibimiz Ferit Toy'un bahsettiği arkadaşı Ferhat Aldemir'e ulaştı.
Toplu kahve alanımız var. Orada Ferit'le beraber duyduk zaten olayı. Bu muhabbet açıldı. 15-20 kişi varız biz. Yıldıray'la Samimi konuşuyormuş, görüşüyormuş. O muhabbetin ardından zaten birkaç hafta falan bizim arkadaşımız Ufuk abimizin düğün vardı. Düğünde biz içeri girdik biz. İçeride biri Ferit abimi dürttü. Böyle böyle. O da döndü bana ne oluyor dedi. Ben de dedim abi böyle böyle geçen günkü duyulan muhabbetin şeysi onu gösteriyorlar falan diye. Orada bu şekilde gösterdik biz. Birbirlerine bakıştı. Bizim de dikkatimizi çekti yani orada. Bu lafı ne ben çıkarttım ne Ferit çıkarttı. Biz sadece orada kahve önünde duyduğumuz muhabbeti düğün esnasında birbirimize sadece gösterdik. Bak böyle böyle muhabbet var. Ondan dolayı galiba bu muhabbet çıkıyor.
Samime Kayaslan ve Yıldıray Tilek arasındaki söylentilerin kalabalık bir ortamda konuşulduğunu söylüyordu Ferhat Aldemir.
Bu mevzu kahvede konuşulduğunda kahve doluydu yani. O kişiler arasında, gençler arasında konuşuluyordu. Yani bu mevzular da ortaya ondan sonra, düğünden sonra çıktı. Düğünde herkes de görmüş. Biz Ferit ya da ben de değil. Bizim ilgimizi çeken bir durum değil bu. Biz bu muhabbetleri duyduğumuzdan dolayı böyle bir yanlış yapılmasını istemediğimiz bir kişi olduğu için bizim dikkatimizi çekti gençler arasında.
İbrahim Kayaslan hiç bu konuyla ilgili size bir şey sordu?
Bu muhabbetten sonra da gençlerden biraz uzaklaştı. Samimi olduklarıyla konuşuyordu sadece.
Size bir derdinden, sıkıntısından bahsetti.
Bana o konular hakkında bir bilgi şey yapmadı. Yani çok samimiydik ama bu aralar samimi değildik. Biz onunla yüz yüze gelsek konuşabilir miydi? Konuşurdu ama son zaman konuşmadı yani.
Abi gibi sevdikleri İbrahim Kayaslan üzülmesin diye söz konusu meseleye dikkat çektiklerini ancak konu hakkında onunla konuşmadıklarını vurguladı Ferhat Bey.
Hiçbir şekilde İbrahim abiyle bu konu hakkında konuşmadım yani. Biz sadece izlenim olaraktan gördük. Biz kesin bir şey olmadığından kimseye bir şey demedik yani. İbrahim abi bizim sevdiğimiz abiydi. Kaç yıllık benim akrabam bile özellikle. Herkes de elini vicdanına koysun. Ne gördüyse, duyduysa konuşsun. Suçlu olan biri varsa bulunmasını isteriz.
Yani. Şimdi Müge
Aynen.
Şimdi bir dakika, ben bir şey sorabilir miyim? Şunu tekrar izleyebilme şansımız varsa orasını.
Neyse.
Ferit abinin koluna girmiş ya Ferhat. Ferhat burada diyor ki başka biri söyledi, ben de Ferit'i dürttüm, o ara görüştük diyor.
Yok, başka biri geliyor, o konuyu söylüyor.
bu
Anlıyor musun?
Sen dün...
sen diyor
Bahsediyor.
Ya bir şey söyleyeceğim Yıldıray'cığım, o söyledi bu söyledi falan değil yani.
Ferhat o söyledi bu söyledi çok önemli Müge Hanım.
Ümmü Hanımcığım bir şey söyleyeceğim. Hayır bak.
Bunlar muhtarın adamları.
Dinle, yok muhtarla da konuştuk. Muhtar da şimdi onu da ayarlayalım. Ümmücüğüm bak. Yıldıray senin tabii genç bir çocuk. Onun da genç grubu var. O genç grubun içinde de aa işte bak İbrahim abinin karısıyla diye konuşulur mu köyde? Konuşulur.
Tamam bir dakika.
Bunu çıkaran lafın altında ne var?
Hayır konuşulur.
Bunu hiç konuşmadığı halde bunu nasıl çıkarıyorlar?
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Onu söyleme, onu sen şunu Ferit'e onu soracaksın. Ferit diyor ki ben kendi gözümle gördüm. Bu çocuk diyor ki ben kendi gözümle gördüm.
İşte ben de diyorum gözünle.
Muhtarın adamı da
Ya
Müge Hanım.
olsa olmasa da.
Tamam bir dakika da gözüyle görüyorlar ya.
Müge abla, dedikodular çıkınca ister istemez.
Dur bir dur.
Gözüyle görüyorlar ya abla. Şimdi Ferit Ferhat'tan duyuyor. Ferhat Gil kahveden duyuyor.
Ha, ben de kahvede duydum dedim zaten.
Bunu demek ki bunu duymasalarmış böyle bir dedikodu olacağını. Benim orada demek ki Samime ile bakışmamı kimse fark etmeyecek.
Evet.
Zaten dedikodular olduğu için dikkat ediyoruz ki zaten.
O zaman bunlar bunu nereden kendileri çıkarıyor?
Şu an yani bizim bu kahvede konuşulanlar kim ilk başta bunu emin olup da kim çıkarıyor?
Hani bir o dedi ya.
Sonra zaten İzzet Bey de ne diyor?
Ne görerek çıkarabiliyorlar?
Bir de muhtar...
Ben de diyor dedikodusu çıktığı için Samime'yle görüştüm diyor.
Tam.
O da.
Hayır bak Müge Hanım.
Ama biz 2 Mayıs'ta 1 Mayıs'ta çağırıyoruz.
Ha.
1 veya 2 Mayıs'ta İbrahim abi. İbrahim abi o zaman söylüyor bana İzzet'i.
Daha önceden olmuş yani olmuş. İzzet bundan sonra değil.
Hayır düğün Şubat ayında. Şubat ayında.
Tamam Şubat'ta düğün oluyor ya.
Tamam.
Orada benim dedikodum çıkıyor ya artık. Ondan sonra biz Mayıs'ta çağırıyoruz ya.
Sonra işte Mart'ta Nisan'da da zaten Samime onunla beraber.
Ha.
Tamam işte.
Orada İzzet abi söylüyor İbrahim abi bana. İzzet Bey de burada birebir benim ağzımdan çıkanın aynısını röportajdakini söylüyor. Ben şimdi buradan yani bu kahvede nasıl bir şey çıktı?
Müge Hanım şöyle bir şey.
Çünkü eğer yani artık ha bir kişi ha iki kişi aynı anda,
Dur bir Samime.
Ha.
ha üç kişi ne fark eder ki?
Vallahi çok fark eder Müge Hanım.
Çok, senin için fark eder de yani hani artık sen bir kişiyle beraber olduktan sonra ikinci kişiyle de beraber
Benim çocuğum olmasın da.
Müge Hanım o
olursun.
Bir de nedense 3
zaman zaten ben bir kişiyle beraber değilim ki. Bu böyle bir şey yok ki. Bu olaydan
bir şey.
Hayır o diyor ki, ben nasıl diyor Mayıs ayında benim şey.
sonra ben onunla konuştum.
Sen de Mart'ta Nisan'da tamam sen de tamam Mart'ta Nisan'da sen İzzet'le berabermişsin ya.
Şubat'ta oluyor düğün. Şubat'tan önce bizim laflarımız çıkıyor. Evet.
İzzet Bey söylüyor.
Biz de bunu duyuyoruz ya, şey diyoruz ya.
Tamam Yıldıray'la da o sırada işte konuşuluyor.
Aynen.
Şubat.
Nasıl oluyor bu
Bunların arabası
O da diyor ki
işte?
Şubat'ta çiziliyor.
Yıldıray da nasıl olur diyor. Ben de diyorum ki olur.
Müge Hanım.
İzzet zaten diyor ki ben Yıldıray'ı duyduğum için Samime'ye yanaştım diyor.
Şubat'ta arabaları çiziliyor bunların.
<laughs>
Araba çizilince bunlar laflar çıkıyor. Araba çizildikten sonra çıkıyor.
Siz öyle biliyorsunuz.
Bilmiyoruz.
İşte siz öyle sanıyorsunuz.
Biz öyle biliyoruz.
Bunlar kendi aralarında konuşmuşlar işte. Neyi anlamıyorsunuz? Ben onu anlamadım.
İşte bunu nasıl konuşabiliyor Müge Hanım?
Ben bir şey sorabilir miyim?
Bir kere biz yan yana gelip de
Pekala bu Ferhat'la.
Aynen susar mısın?
yüz yüze yakın mı durmuşuz o düğünde?
Bir dakika susar mısın?
Bir mesajımızı mı görmüşler?
Ben konuşabilirim.
Bir arama kaydımız mı varmış? Nasıl çıkarabiliyorlar?
Ya beden diliniz, beden
Peki
Konuş.
dili denilen bir şey var Samime Hanım.
ben bilmiyorum. Ben bir şey söylemiyorum.
Şimdi ben söyleyeyim.
Onlar onu söylüyor.
Ferit nasıl ki sizi takibe aldıysa, <laughs> Ferit ve arkadaşları bu olay duyulduktan sonra Muhtemelen Yıldıray da yan gözle size o düğünde de bakmıştır. Neden bakmıştır? Siz onunla ilgileniyor musunuz, ilgilenmiyor musunuz? Bu insanın doğasında vardır. Hiçbir şey yaşamamış olsanız dahi. O esnada da siz o bakışı muhtemelen farklı algılayıp farklı bir davranış sergilemiş olabilirsiniz. İnsanların da bu dikkatini çekmiş olabilir.
Müge Hanım.
Ben olaya en masum haliyle yaklaşıyorum.
Evet.
Dur. Dur bir.
Dolayısıyla Yıldıray da yan gözden sizi eminim takip ediyordur. Çünkü Yıldıray bu olaydan sonra hiçbir şey yaşamasanız dahi sizi takibe almıştır. Ne yapıyorsunuz diye. Ya bu insan doğası Yıldıray.
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Bir de sen 22 yaşındaki
Tamam.
Dur bir dakika.
Tamam,
Heh.
gencecik bir adamsın.
siz haklısınız da bir şey söyleyebilir miyim ben şimdi?
Tamam.
Söyle.
Ben sonra mesela yan gözle bakmışım, takip etmişimdir ya.
Etmişsindir.
Aynen.
Ben de merak ederim.
Ama son...
Şimdi burada benim biriyle adım çıksa ya bu bana bakıyor mu?
Tamam tamam.
Hala gözü bende mi diye bakarım yani. Bu insan doğasıdır.
Ben bunu... Peki ben bunu...
Niyetim kötü olmasa da böyledir.
Tamam, siz haklısınız şu anda. Peki ben bunu son düğünde duyuyorum. Şubat'ta. Şubat'tan sonra zaten bir daha düğün olmuyor. Ben bunu nasıl takip edebilirim?
Yani ne zaman duyup duymadığın önemli değil. Eminim annen de takip etmiştir. Samime nereye bakıyor, sana bakıyor mu, bakmıyor mu? Hiç takip etmedim demiyorum hanım. Senin de
Nerede
Ama düğün olmadı ki
gözünü onlardan
takip edeyim?
sonra.
Düğün olmadı. Düğün olmadı.
ayırmamışsındır.
Bunların dediği gibi öyle iki
Bundan sonra düğün
Canım düğün
düğün olmadı.
olmadı ki.
olmadıysa da gördüğün yerde bakalım.
Sen de gözünü ayırmamışsındır. Sen de onun belki Samime Hanım'ın bir ters, sence ters olabilecek bir davranışını görmüşsündür.
Nerede göreceğim ben onu? Evlerimiz ayrı.
Burada anormal olan ne biliyor musunuz?
Gördün mü abla bu davranışı?
Böyle bir... Söyler mi kadın burada şimdi? Oğlu söz konusu.
Vallahi söylerim.
Söylemez.
Söylerim.
Hiçbir anne söylemez.
Yemin ediyorum söylerim. Benim oğlum buna yan gözle baktı.
Hiçbir anne söylemez. Burada anormal olan ne Samime Hanım biliyor musun? O 22 yaşında hata yapmaya daha açık bir yaşta. Ama burada köy yerinde kayınpederine kadar yansıyabilecek, bu kadar ciddi bir olay olduktan sonra senin hala durup oturmaman. Buradaki sıkıntı bu.
Kayınbirader
Ve bu da senin büyük olasılıkla kocanın ölümüne kadar giden, kocanın ölümüne neden olabilecek süreci hazırladı.
Sebep olan.
Hocam.
Çünkü durup oturmuyorsun Samime Hanım.
Hocam oturmuyorum değilim. Bakın Yıldıray'la benim hiçbir şeyim yok çünkü.
Ya böyle bir adı çıkan köy yerinde böyle, ya yok anladım ama bir ay sonra başka adamla beraber oluyorsun.
bir ay değil, aynı anda, aynı
İlk defa yaptım diyorum bunu da zaten.
Hiç
İlk defa.
anda, aynı anda, aynı anda.
yapamazsın. Daha çok düğüne gitmezsin, topluluktan
Hüsamettin abi konuş, aynı
Aynen.
kaçarsın,
anda.
Kızım aynı anda olur ne fark eder ha 2 ha 3 başladıktan sonra
dedikodulardan kaçarsın.
Aynen.
işe ne fark eder?
Aynen.
Sen de neyin kafasını yaşıyorsun yani?
İbrahim'e bu laf vardığı zaman kendilerini kapatmak için Yıldıray'ın adını sürdüler.
He. Tamam işte 2 de olur 3 de olur fark etmez.
Yıldıray'ın adını koştular. Bilmiyorum.
Müge Hanım, bu arkadaşım bugün işi var gidecek ve bir mesele için geldi.
Evet.
Zaten ben bizim Ece Su, bizim kızın bahsettiği zamandaki gibi 17 Temmuz gecesini vardığım olayı anlatacağım, yaşadığımız olayı anlatacağım.
Bir şeyler söyleyecek.
Anlattın ya röportajda.
Röportajda anlattım işte Müge abla. Şimdi burada da anlatmak istiyorum yani.
Yok, anlattın sen zaten onu.
Ben bir şey sorabilir miyim Müge Hanım?
Şimdi muhtarı izleyelim. Muhtar aynı zamanda İzzet'in
O tamam dedi.
Hayır.
de kardeşi Soner Sözer.
Ha.
İşte bakın Soner Sözer de Yıldıray'la Samime'yi İbrahim'e söyleyen kişi.
Ama söylemedim diyor.
Göletteki faciadan önce İbrahim ve Samime Kayaslan çiftiyle birlikte tarlada çalışan bağ işçileri iddiaların odağındaki gelinin biriyle mesajlaşmak için kolektif bir çalışmadan ayrılıp söz konusu işi sekteye uğrattığını söylemişlerdi.
80 sıralı bir bağa gittik. 3 kişi bağlamaya geçti orada. Samime önden gidiyordu çoğunlukla. Bir şeyle uğraşıyor. Deyime geldikten sonra da çiltenin birisi yere atıyor. Yere attığı için de bana karga almaya yolluyor. Ben o sırada giderken arkama baktım. Telefonu konuşuyordu.
Bahsi geçen bağın bağlı olduğu Dindarlı Köyü'nün muhtarı aynı zamanda İzzet Sözer'in kardeşi olan Soner Sözer'le bağ alanında bir araya geldik.
Dindarlı Köyü muhtarı Soner Sözer'le birlikte bir üzüm bağındayız. Samime Kayaslan'la İbrahim Kayaslan'ın olay günü çalıştıkları bağda yapılan işlem nedir? Nasıl yapılması gerekir? Bunu köyün muhtarından dinleyeceğiz. Muhtarım, öncelikle bağ bağlama nedir? Bağ örtme nedir? Bunları bize söyleyebilir misiniz?
Üzümlerin olgunlaşma döneminde bağ örtümü olur. Ağustos dönemlerinde. Daha önce örten de var tabii üzümün olgunlaşması zamanında. Bağ örtü olayı bu. Üzümler çiğden, yağmurdan etkilenip çatlamaması için, daha uzun süre kalması için yapılan işlem budur. Üzerinde yaprak yoktur. Önce budak yapılır. Budak yapıldıktan sonra 10-12 civarında üzerindeki çubukları, şu göstereyim ben size. Şu kara çubukları tele dolayıp bağlamaktır. Bağ bağlama budur. Bak şu iplerle bağlanır. Üzümlerin belli bir standartta olmasını sağlar.
2 Ağustos tarihinde Samime Kayaslan'la İbrahim Kayaslan'ın işçileri de alıp götürdükleri bağda yapılan işlem ne?
Bağda yapılan işlem örtü işlemi. Çilte diyoruz biz buna zaten. Kalabalık bir ekiple yapılması gereken. Çünkü havanın rüzgar olduğu zaman zor olan bir işlem. Herkes iki direk aşırı sıralanır.
Bu araya kaç kişi giriyor?
Bu araya aynı anda 5 kişi rahat girer bu araya.
Tamam.
Çünkü uzunluğuna baktığımız zaman 100 metre civarı burası. 5 kişi arada olmaktan sonra bu çilteyi havada kaldırıp üzerine koyması zor olur.
Samime Kayaslan'la o gün bağ bağlayan kişi bu üzümlerin neresinde duruyor?
İkisi de aynı arada değildir büyük ihtimal. Şimdi bir arayı bir insan götürür burada. Ama iki sıranın da karşılarında birer insan olması lazım. Hem karşı taraf hem bu taraftaki insan aynı anda asılıp aynı anda gerdirmesi lazım. Bir kişi önden gittiği zaman bu çilte bir tarafa doğru böyle yatar gider.
Samime Kayaslan'la o gün bağ örten, bağ çalışanı diyor ki aslında beraber gitmemiz lazım, beraber ilerlememiz lazım. Gerçekten de bu iş karşılıklı mı yapılması lazım?
Abim bu işi zaten tek önemli olan yeri odur. Karşındaki insanlar aynı anda gerdirmen lazım çilteyi. Aynı anda da gerdirip çilte bir tarafa doğru yıkılmasın. Dengeli bir şekilde örtsün asma sırasını diye. Yani birisi iki direk önden gitmesi uygunsuzdur. Çilte bu tarafa akar.
Üzüm bağındaki çalışmanın çilte örme işi olduğunu anlattıktan sonra Soner Sözer'e Samime Kayaslan ve Yıldıray Dilek arasındaki
Gelmeden önce sana o diyor ki orada çalışan, seninle karşılıklı çalışan kişi. Yani bu arada şilteyi bir şekilde ben anlamıyordum neyi bıraktı. Şilteyi bırakıyor, ben gidip almaya gelince de o mesajlaşıyor. Ben gidip başka bir şey yapınca işte o telefonla konuşuyor. Adamın anlatmaya çalıştığı oymuş.
Evet.
Şimdi ben özellikle mesela anlamadım çünkü bu bağ bağlama nedir, bağ örtme nedir? Yani sizin karşılıklı yapmaya çalıştığınız bir işte sen onu yapmayınca adam da diyor ki hani hem bizim işimiz aksadı hem de ben ne zaman hani gitsem öteki tarafa gelsem telefonla konuşuyordu.
Evet.
Şimdi anladım ne demek istediğin adamın.
Müge Hanım zaten hani karşılıklı bağlamamız gerekiyor diyor ya.
Ha.
Bizim köy civarında hepimiz köylü tanıdığımızdan evet böyle karşılıklı bağlıyoruz. Ama o gün biz yabancı bir yerdeyiz. İşi bitirmeye çalışıyoruz. Ertesi gün yağmur yağacak. İşi bitirmeye çalışıyoruz. Karşılıklı bağlamıyoruz. Bunu Yıldıray da bizde yıllarca geldi. Ferit de yıllarca geldi. Bazen karşılıklı bağlamıyoruz. Araya giriyoruz. Herkes hızlı bir şekilde gidip geliyor zaten.
E tamam o arada hızlı bir şekilde gelirken mesajlaşmaya nasıl vakit bulunacak? Şimdi bu ne periz, bu ne lahana turşusu?
Ama eşime yazıyorum ben. Eşim mesaj atıyor ya, ben ona karşılık veriyorum.
Yavrum eşin nerede senin o arada?
Başuçta, başta. Onlar baş asılıyor. Biz sıranın içindeyiz. Onlar önden gidiyor. Bakın büyük bir arazi. Onlar atıp atıp gidiyor. Bağlayıp başa gidiyorlar.
Tamam siz işinizi çabuk yapmak için siz o gün şimdi hem çok işinizi hızlı yapmanız lazım. O gün gidiyorsunuz su almaya gelmiyorsunuz.
Evet.
İkiniz birden.
6 kilometre sonraya gittik biz. Biz bağdan 6 kilometre geri gittik su almaya.
Hı. Tamam.
Eşimle beraber, motosikletle beraber gittik.
He. Tamam.
Oradan su aldık. Kahve gibi bir yer var. Oradan su aldık. Buzlu su aldık. Normal su aldık. Tekrar bindik. O 6 kilometre tekrar işçilerin yanına geldik.
Tamam diyorlar ki bir saat yoktular diyorlar işte senin için.
İşte saat, o da bakılsın. Kaç dakikada gidip geliyor motosikletle.
E tamam millet öyle diyor yani millet orada çalışırken siz karı koca olmayınca milletin dikkatini çekmiş.
Ha.
Sonra geliyorsunuz onu bitireceksiniz diyorsunuz ki o gün çok fırtına vardı bilmem ne. E sen boyuna mesaj mı?
Mesela ben ama eşim mesaj yazıyor ya. Ben ona yazıyorum hemen. O uzun yazıyor mesajları. Ben kısa yazıyorum. Hemen atıyorum. Tekrar bağlamaya devam ediyorum. Ama o başuçta aşağı tarafta biraz daha. Sıralardan alt tarafta baş asılıyor.
Müge Hanım aynı bağın içinde. <laughs> Ne alaka?
Aynı bağın içindeyiz ama o bizle çalışmıyor. O başta çalışıyor.
<laughs> Ay.
Gelsin yanına ne söylemek istiyorsa söylesin.
Müge Hanım biz biraz daha yukarıdayız
Of of.
Hayır ne söylüyor yani Samimeciğim seni tamam biraz 10-15 sıra ötedesin seni çok özledim diye mi yazıyor?
sıralarda. Mesela 10-15 sıra üstteyiz.
Ne yazıyor?
Yani.
Hayır sinirli ya. Nasıl yaparsın, neden yaparsın, şöyle mi oldu, böyle mi oldu yazıyor zaten.
Ne? E tamam o zaman daha işte orada bağı bağlarken de sana senin nasıl hala daha senin şimdi İzzet'le mesajlarını o gün konuşuyor.
Evet.
E tamam hani ne oldu aşk meşk borç?
Ben ya Müge Hanım nasıl aşk meşk borç? Biz oraya git borç bağın içinde konuşmuyoruz zaten. Oraya gittiğimizde konuşuyoruz. Ben o bağın içinde eşimden başka bir Allah'ın kulunu ne aradım ne de mesaj yazdım. Bunlar da çıkacak, eminim çıkacak.
Tamam ya eşin sana aslında orada laf söylüyor.
Evet.
Sen de ona cevap yazıyorsun. Sana kızgın.
Evet.
Tamam sonra da seni yani bırakıyor eve.
Hı hı.
Alıyor içkilerini alıyor. Seni tekrar alıyor ve buraya götürüyor.
Evet.
Buradan da böyle yalpalaya yalpalaya hızlı bir şekilde yanına iniyor. Sonra adamlar seni orada boğulurken görüyorlar. Seni kurtarıyorlar, adam yok. Aslında konu kısaca bu.
Sonra da Yıldıray suçlu oluyor.
Benim yaşadığım bu.
Hı?
Düğünde baktığı için Yıldıray suçlu oluyor.
Benim yaşadığım o günkü olay bu, evet. Bakın.
Yıldıray düğünde bakıyor, Yıldıray suçlu oluyor.
Ya bir konuya gelelim Ümmü Hanım, ne olursun Allah aşkına.
İlişkiye gir. Zaten konudayız ya. Neredeyiz? Nerede? Zaten konudayız.
Benim çocuğumun öldüğündeyiz. Bak terbiyesizlik yaptırma.
İşte ondayız. O gün kavga ettiği gün diyoruz ya.
Sus. Sus ama. Biz o günden bahsediyoruz.
Bağdaki son gün. O günden bahsediyorsun ya.
Bağ Ya bir dakika, senin çocuğun söyledim bak.
Abi aynı günü söylüyorum.
Aklıyor senin çocuğun dedim ya.
Aynı günü.
Yapma gözünü seveyim ya.
Anlamadın mı abicim?
Sen anlamıyorsun kardeşim.
Aynı günden bahsediyorsun.
Dayı.
Kavga ettiği gün Yıldıray'la mı alakası varmış?
İyi de sen niye giriyorsun? Niye giriyorsun konuya şimdi?
Yıldıray konusu o gün gezi
Konu bizim.
Yıldıray'la alakası.
konuşulmadı bile ya. Orada hiç bağda
Konu bizim. Bir dakika dur.
Tamam
Kavga ettiği gün
ya da bizim aramızda.
sizin de.
Yıldıray'la ne alakası var kavga ettiği günün?
Senin çocuğun aklandı.
İşte diyorum ya şimdi Yıldıray'a diyorlar
Hiç alakası yok. O gün adı bile geçmedi.
Kim diyor?
ya hedef.
Kim diyor Yıldıray'la alakası varmış?
Muhtargil diyor ya düğünde göz göze bakıştı diyor ya.
Hala orada.
Tamam, muhtarın devamını izleyelim. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.